Merhaba arkadaşlar, ben Swios Namı Onur. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi Growtopia'da çektiğim ilk videoyu izleyeceğiz. Uzun süreden beri video atmıyorum biliyorum ama güzel bir dönüş için bu videoya güzel bir like beklerim. Bundan 2 yıl önce bir kanalım vardı. Oyundaki ismim değişmişti. Halen daha bu hesap bende duruyor. Bakacağım dünya bende mi diye falan. Daha çok uzatmayayım isterseniz. Böyle videoların devamını istiyorsanız ve Minecraft'ın ilk videomu izlemenizi istiyorsanız, galiba 4 yıl önce falan bir tane Minecraft videosu atmıştım. O videoda izleyebiliriz. Sesim acayip ince o videoda ama bunda pek ince değil. Hani bir yıl önce ne kadar olacaksa o kadar incelikte. Şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Growtopia'daki World'ümün tanıtımını açıklayacağım arkadaşlar.
Abi sesim bayağı kötü ya. Acayip kötü sesim. Ben ne video çekmişim? İleride büyük bir ihtimalle buna da kötü diyeceğim ama neyse.
Growtopia'ya yeni bir dünya açtım arkadaşlar. Gelenlere arkadaşlar, kanalıma abone olanlara buradan bedava şey veriyorum.
Görüyor musunuz şakalı eğer <laughs> abone olanlara bedavadan VIP veriyormuşum. Ne kadar zekiyim. Acayip zekiyim ha.
VIP veriyorum arkadaşlar. Böyle bir yer daha var arkadaşlar.
Ya geri zekalı Onur, oyunun sesini kıssana, nasıl ses geliyor? Benim kulağım ağrıdı ya.
Bu arada arkadaşlar World VIP bir World Lock. Arkadaşlar bu yere veriyorum.
Dünyadaki VIP bedava dedim az önce.
Abone olmanız yeterli kanalıma.
Başka bir tane daha VIP var.
Yani buraya gelmeniz yeterli olur.
O da 1 VL. Ama ilki daha güzel bedava olan.
Ve de arkadaşlar bu oyuna hızlıca girmenin yerini de veriyorum.
Neden?
Benim arkadaşlar var.
Anlayamıyorum şu an.
Yani arkadaşlar scammer değilim. Herkes biliyor bunu. Kanalımı takip edenlerin çoğunluğu biliyor. Buradan kanalıma destek çıkmanız için
Oğlum dediğim hiçbir şey anlaşılmıyor lan. <laughs>
numaramız gerekebilir. Arkadaşlar World böyle daha geliştireceğim. Arkadaşlar Vader kullanacağım.
Baya kötü dünya ya. <laughs> Sarhoş kediden çalmışım zamanında. Ya artık kendime has şeyler yapıyorum ya, eskisi gibi değilim.
Çünkü arkadaşlar bir de World 2 gün önce açtım arkadaşlar.
2 gün önce açmışım, 5 dakikada yapılacak World ya. Neyse.
World'e birisi büyük bir kışkırtma yaptı.
Birisi bir kışkırtma mı yaptı?
Ya bu arkadaşımız Emre öğreten. Ama ben bu çocuğa güveniyorum ya.
Hiç hatırlamıyorum ha adını.
İyi birisi.
Vallahi hiç hatırlamıyorum ya.
Belki benden.
Kim lan bu çocuk?
Boş ver. Neyse arkadaşlar, işte World'ü gördüğünüz bu şifreyi size bu videoyu izleyenlere bedavadan vereyim.
Aga şifreyi bedavadan veriyorum. Birkaç dakika önce de diyorum VIP var, bir VL alabilirsiniz. Mükemmel.
Onur'un yani sıfır şifremi.
Oğlum birisi mal gibi diyorum bak. Onur'un olsun sıfır yapın öyle girin diyorum. Lan görmüyor musunuz?
Burada ölme yeri var. Enerjinizi alsın.
O zamanlar pek fazla küfür sevmiyordum. Halen daha çok sevmiyorum.
Kim yazmıştı onu ya?
Ama istemsiz edebiliyorum.
Boş ver arkadaşlar, tabii burada oyundur var. Hadi bak.
<laughs> Ya oğlum o nasıl gülüş ya?
Çıkalım çıkalım canım, buradan çıkalım.
<laughs> Diye gülüyorum böyle. Dur devam.
Ölme yerine girirsiniz ve çıkarsınız, bu kadar basit. Ha bu arada arkadaşlar World'üme donate yapanların hepsine buradan teşekkür edeceğim.
Ben hatırlıyorum bunu, dünyaya donate yapan kimse yoktu. Kendim atmıştım galiba bir tane.
Şu an bak bunu, neyse. 103 bloğu ben attım kendime. Bunu ben
Abi sesim baya kötü, baya kötü ya. Bir arkadaşım var, onun sesine acayip benziyor bak. Acayip benziyor.
arkadaş atmış, Demir öğreten daha demin arkadaş Demir Bronze taşı. Böyle donate'lerde size videodan çok teşekkürler edeceğim arkadaşlar. Yorumları kim yaptı, siz mi
Lan Killa Hakan gibiyim dedim, bir şey anlaşılmıyor ya.
yaptınız yazın. Yazayım kanka. Arkadaşlar kanala ne yapsınlar?
<laughs>
Arkadaşlar bir böyle aç verdim bu arkadaşa.
Lan adama bir VL'yi aç vermişim dünyaya. Ne kadar az lan. Dünyayı trollese 15 dakika uğraşacağım. Neden güveniyorum ki ben böyle insanlara? Bir VL'ye aç veriyorum ya. VIP alsınlar da VIP almakla aynı para.
Hadi söyle bakayım. Hadi bakayım.
Bir de bu benim annemin telefonuydu galiba. Öyle olması lazım.
He.
Laga bak ya. Bak zekiymişim. Ben ne diyorum, çocuk ne diyor ya.
Scam wheel çekelim diyor. Adamları arkadaşlar, bütün adamları scam wheel yapacak diyor bu.
Neyse işte. Sonra ne diyorum? Onlar için.
O ya.
Yine yazıyorum bak.
El salla.
Yine hızlı yazıyorum ha o zamanlar. Bayağı hızlı yazıyormuşum ben küçüklüğümden beri ya. O kadar çok telefon oynuyorum ki. Growtopia'da falan o kadar çok yazı yazmışımdır ki.
Ha bu arada arkadaşlar size bilgi vereyim. Like tuşunu 3 defa bastığınız zaman mavi renginin en güzel tonu oluyormuş.
Allah'ım!
<laughs> Ne dedi? Like'a 3 defa basınca ne oluyormuş? Dur deneyeceğim. Dur deneyelim. 1, 2, 3. Oha çok güzel oldu. Mükemmel abi. Çok zekiyim ama. <laughs> Acayip zekiyim ha. İşimi biliyorum tabi.
Deneyebilirsiniz. Hatta öyle kalsın.
Deneyebilirsiniz diyorum bir de. Hatta öyle kalsın diyorum oha. Çok zekiyim.
Bu da kabul etmişken full yapalım Türkçelere. Mesela burada yazıyor arkadaşlar. Dünyama gelip rate 5.99 yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Vallahi istedikleri kadar yapsınlar. Sen gelen 5 kişi falan var. Hani atsalar hiçbir şey yaramayacak ve bunu biliyordum. Ama yine de atın diyordum. İşte hayaller. Belki ünlü olurum diye falan Growtopia'da.
Arkadaşlar yakın bir zamanda buraya güzel yerler yapacağım. Buraya da şimdi arkadaşlar toprağım var mı?
Ya kaç defa arkadaşlar dedim ya. Lan bir velem var o zamanlar, hatırlıyorum ben. Oyunu bırakmışım, tekrardan başlamıştım. Bak ben bu Hannibal hesabından önce scammer'dım ha. Ben bu hesaptan sonra scam'i bırakmıştım. Hatta baştan başlayacağım demiştim. Bu hesabı açmıştım. Kanal açmıştım yeni. Bayağı güzel ilerliyordu zamanlar. O zamanlar da eski işte. Hani aradan birkaç yıl geçmiş bu hesabı kuralı.
Var. Lav yokmuş.
Bakarız hatta.
Lavım olsaydı. Neyse arkadaşlar artık sinirlenmeye başladım. Şuraya şöyle.
Gerginmişim ha.
Şuraya. Buraya koyalım. Oh, çok güzel oldu.
Aa kulağım.
Toprak.
E
Şuradan da çıkarım.
bu ne oğlum?
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Hah. Evet.
Kanalıma destek çıkmak için
Bak lafı bölmüşüm.
abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinize buradan görüşürüz. Ve de bay bay arkadaşlar.
Bayağı kötü video. Acayip kötü ama o zamanlar elimden bu kadar geliyordu. Şimdi isterseniz bir oyuna girelim. Bir hesaba bakalım duruyor mu? Durması lazım. Hani öyle hatırlıyorum. Dünyaya bakalım, bu dünyam duruyor mu? Eski wordlerime falan bakalım. Setime bakalım. Kaç lira vermişim. Hepsine bir bakalım isterseniz. O zaman Growtopia'ya geçelim. Evet abi, girmeyi deniyorum bakalım olacak mı acaba? Hadi. Giriyor lan. Aga en son ne zaman girmişim acaba? Somurs mu? Bunlar nasıl dünyalar lan? Abi şuna bak. Bu world benim değil mi? Satmıştım hatta. Çok güzel VL kar etmiştim buradan. Ve hiçbir eşyam yok üzerimde. Dur, Halibol'a ne oldu? Halibol.
Eski dünyam. Kim onlar? Bu ne lan? Oğlum dünyaya ne olmuş? Sattım mı ben burayı? Satmamıştım diye biliyorum. Birisi almış dünyayı. Allah Allah. Dur. Başka dünyalarım da var. Onur K'ye falan. Bu kimin? Bu ne oğlum? Bunlar nasıl dünyalar lan? Mod GT. Bu ne? Aa bak ben bunu hatırlıyorum. Ben bu dünyayı 3 TL satmıştım. Abi vallahi çok iyi hatırlıyorum. Bak arkadaşlar bu dünyayı, pardon 3 değil. Bu dünyayı tam tamına 2 DL'ye satmıştım. 2 DL'ye şu world'e bakın, 2 DL'ye satmıştım. Acayip kar etmiştim. Çok iyi hatırlıyorum ya. Ben çıldırmıştım hatta, demiştim. Ulan adamın ağzına sıçtık oğlum, ne kadar güzel profit ettim falan, seviniyorum ben. Çok güzel, acayip güzel kar etmiştim ya. Baksanıza dünyaya. Lan bu 50 VL etmez. Hatta bilemedim 30-20 VL etmez lan burası. Nasıl ben o kadar pahalıya satmıştım? Sonra Onur K'ye dünyam vardı. Bu ne? Ben neden böyle world'lere girmişim? Dünyam var mı hiç? Yok. Random yapalım. Trus BQS. Bu neymiş? Yunus Emre diyelim bir tane Trus dünyası. O zamanlar Trus oynuyordum hatırlıyorum. Scanfield falan yapmaya çalışıyordum ama hiç yapamadım. Onur K'ye gidelim. Bu world'ü satmıştım. Bu dünyamı ise 90 VL satmıştım arkadaşlar. Diyorum Dayton diye birisine satmışım. Bu world 90 VL sattım. Düşünebiliyor musunuz? Tek sıkıntı şuradaki pepper'lar falan, onlar gitti. Onlar benim farm eşyalarımdı. Şu altta şeylerim var. Ne derler ona? Tuğlalarım var. Kapıyla onları alabiliyordum ben ama almadım. Uğraşmadım çünkü. Owner en son ne zaman girmiş acaba ya? Keşke görebilsem. Kanal bilgisi mi? Kanal neyim Onur KY. 250 aboneye geçen müthiş bir kanal aldık, sağ ol. Lan YouTube şeyim var burada. Oğlum duygulandım lan. Hatırlıyorum VL'm yoktu. 6 tane donate box almıştım ya. Burada farm yapıyordum. Aboneler geliyordu. Canlı yayın açıyorduk. Kazan ve şampiyon ol. Kanal name Onur K. Bence bakın. Şifreyi bilmesem bilmiyorum de. Abi hatırlıyorum, şifre bilmiyorumdu değil mi? Yok, değiştirmişim. Abi yuh ya. Çok eski bir dünyam ve çok sevdiğim bir dünyamdı. Bak burada Spliff Game var. Anılar be. Dur arkadaşlarıma bakayım. 9 arkadaşım varmış.
Adam 240 günden beri girmemiş. Dur hesap kaç günlük ona bakalım. Hesapta 8 saat mi oynamışım? Oha. 8 levelim. Acayip az oynamışım. Ve 730 gün önce kurulmuş. Yaklaşık 1,5 yıl önce. Oha, o kadar eski bir hesabım ya. Hani bir yıl önceki kanalım. Ve sesim bayağı önceymiş. Vallahi arkadaşlar gelişiyoruz ve büyüyoruz kanal olarak. Umarım daha güzel yerlere geliriz diye söyleyeyim. O zaman videomuz burada bitsin. Şöyle bir dans edelim. Tam şeyin üstüne oturduk ya. Şöyle bir dans edelim. Videoyu burada bitirelim. Vallahi ben duygulandım. Öyle söyleyeyim size. Bayağı özlemişim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada like tuşuna 3 defa basınca mavinin en güzel tonu gözüküyormuş arkadaşlar. <laughs>